Merhaba, bugün Carson McCullers'ın o kendine özgü dünyasına biraz daha yakından bakıyoruz.
Evet, harika bir seçim.
Elimizde Küskün Kahvenin Türküsü var, uzun öyküsü. Bir de Harika Çocuk, Jokey, Madame Zelenski gibi bazı kısa öykülerden pasajlar seçtik.
Hı hı.
Amacımız aslında McCullers'ın yarattığı o, nasıl desem, tuhaf, yalnızlık dolu, yoğun duygusal atmosferi biraz hissetmek, hissettirmek.
Kesinlikle. Zaten bu metinler karakterlerin iç dünyalarına, o sıra dışı ilişkilere, insanın varoluşsal yalnızlığına dair çok derin izler taşıyor bence.
Evet.
Özellikle aşkı ve aidiyeti nasıl farklı ele aldığına bakmak ilginç olacak. Yani alışılmışın dışında.
Evet, karakterleri zaten başlı başına bir olay. Hani bildiğimiz kalıplara pek sığmıyorlar, değil mi? Mesela Küskün Kahvenin Türküsü'ndeki Miss Amelia
Ah, evet, Miss Amelia.
dışarıdan bakınca böyle dimdik, güçlü, hatta biraz sert bir kadın ama aslında yapayalnız.
Hı hı.
Sonra hayatına o kambur kuzen Lyman giriyor ve bir anda her şey değişiyor. Kasabanın atmosferi bile yani.
Aynen öyle. O aralarındaki bağ, o tuhaf ilişki, işte tam burada bence McCullers'ın o meşhur seven ve sevilen teorisi akla geliyor.
Evet, onu açalım biraz.
Yani metinlerde de geçiyor ya, aşkın iki taraf için çok farklı deneyimler olduğu. Seven taraf kendini adıyor ama bu adanmışlık içinde daha da yalnızlaşıyor aslında.
Hmm.
Sevilen ise sadece o yoğun duygunun merkezi oluyor. Belki farkında bile değil tam. Miss Amelia'nın Lyman'a olan o bağlılığı şey gibi, metinde de diyor ya, ruhuna bakar gibi.
Evet, evet. O ifade çok çarpıcı.
Acı, şaşkınlık, bir de böyle kararsız bir sevinçle dolu bir bakış. Tam da o sevenin halini anlatıyor işte.
Bu sevginin tek taraflı, hatta yalıtıcı olabilme hali çok güçlü bir tema gerçekten.
Kesinlikle.
Bir de Bir Ağaç, Bir Taş, Bir Bulut öyküsü var. Oradaki yaşlı adam.
Evet, o da çok ilginç.
Karısı terk ettikten sonra geliştirdiği bir aşk biliminden bahsediyor. Sevmeye en tehlikelisinden, yani bir kadından başlanmaz diyor. Önce bir ağacı sev, bir taşı, bir bulutu.
Hı hı.
Burası çok acayip, değil mi?
Çok acayip ve çok hüzünlü aslında. Yani büyük bir travma sonrası geliştirilmiş bir, belki bir savunma mekanizması.
Olabilir.
Ya da belki de insan ilişkilerinin o karmaşıklığından getirdiği acıdan kaçıp sevgiyi daha, nasıl desem, kontrol edilebilir, daha temel bir yerden yeniden öğrenme çabası.
Peki işe yarar mı sence? Yani böyle bir şey mümkün mü?
Yoksa bu sadece acıdan kaçmanın bir yolu mu, bir yanılsama mı? Zor bir soru.
Bu kaçış meselesi başka karakterlerde de var sanki.
Mesela Madame Zelenski ile Finlandiya Kralı, o hikayeler.
Aa evet, Madame Zelenski inanılmaz gerçekten.
Müzik dışında pek bir şey olmayan hayatındaki boşlukları Finlandiya Kralı'yla ahbaplık gibi akıl almaz fantastik yalanlarla dolduruyor, kendi gerçeğini yeniden yaratıyor adeta.
Çok doğru. Bu da bir başa çıkma mekanizması aslında. Gerçek hayatının belki de tek düzeliliğine, eksikliklerine karşı kendine paralel bir dünya kuruyor.
Peki ya bir aile sorunundaki Emily'nin alkolizmi? O da bir kaçış mı?
O da bir kaçış ama çok daha trajik bir kaçış tabii. Yani her ikisi de, Madame Zelenski de, Emily de hayatın zorlayıcı gerçekleriyle yüzleşmek yerine kendi sığınaklarını inşa ediyorlar. Bazen bu sığınaklar yıkıcı olsa bile.
Anlıyorum. Bir de hep o yalnızlık, o ait olamama hissi var. Konuk öyküsündeki John Ferris mesela. Eski eşinin ailesinin içinde ama kendini tamamen yabancı hissediyor.
Evet, o yabancılık hissi çok belirgin.
Ya da Jockey'deki o küçük adam, içinde bir öfke birikmiş, haksızlığa uğramış ama bunu dışarı vuramıyor. Kendi içinde yaşıyor o yalnızlığı. Hep bir kopukluk var sanki.
Kesinlikle. Zaten bu karakterler genelde toplumun çizdiği sınırların, o alışılagelmiş normların dışında kalıyorlar. Harika Çocuk'taki Francis gibi.
Francis, evet, Wunderkind.
Aynen. O Wunderkind yani harika çocuk ifadesi metinde sürekli tekrarlanıyor ya. Bu aslında onun omuzlarındaki yükü, beklentileri gösteriyor. Yetenek onu nasıl yalnızlaştırıyor, yaşıtlarından koparıyor.
Başarısızlık korkusu da cabası tabii.
Tabii. Bu dışlanmışlık, bu ait olamama hissi McCullers'ın dünyasının temel direklerinden biri diyebiliriz.
Miss Amelia'nın öykünün sonundaki hali de bu açıdan çok vurucu. Evine kapanıyor, tahtalarla çevriliyor, gözleri giderek daha şaşı, daha içe dönük.
Evet, tam bir içe kapanış, dünyadan kopuş. Sanki kendi yalnızlığına hapsolmuş gibi.
Yani bütün bu karakterler, Miss Amelia, o yaşlı adam, Madame Zelenski, Francis, John Ferris, Jockey, hepsi kendi yaralarıyla, kendi tuhaflıklarıyla varlar.
Aynen öyle. Ve McCullers onları yargılamıyor, sadece bize gösteriyor. Olanı olduğu gibi.
Toparlayacak olursak, McCullers bize kusurlu, evet, yaralı, toplumun belki biraz kenarına itilmiş ama inanılmaz derecede canlı ve gerçek karakterler sunuyor diyebiliriz.
Kesinlikle.
Aşkı, yalnızlığı, aidiyet arayışını hep böyle beklenmedik, hatta bazen rahatsız edici köşelerden anlatıyor. Elinizdeki bu pasajlarda bu dünyanın küçük ama çok yoğun birer örneği gibi.
Belki de hani üzerinde durulması gereken son bir düşünce şu olabilir.
Bütün bu farklı, acı çeken, yalnız, tırnak içinde tuhaf karakterleri düşündüğümüzde bizim normal dediğimiz şey aslında ne kadar dar bir alanı tanımlıyor.
Evet, iyi bir soru.
Belki de insan ruhunun en derin, en gerçek halleri tam da McCullers'ın gösterdiği o norm dışı alanlarda. O kasvetli güney kasabalarında ya da ne bileyim prangalı mahkumların söylediği bir türküde gizlidir. Siz ne dersiniz?